Baylar bayanlar, Bahisin Lionel Messi'si Selim Demir'le yine Perşembe'de birliktesiniz. Lütfen Bahisin Lionel Messi'si Selim Demir'in Instagram hesabını takip edin. Çünkü yarın biliyorsunuz Instagram günümüz. Instagram kuponumuzu yarın Instagram adresimizden alabilirsiniz. Hatta gece de N B A maçımız olabilir bugün. Bugün olmazsa yarın kesin olur kardeşim. Maç var mı, maç var mı, maç var mı diye sormayın. Olursa oradan atıyorum. Hani olacağını bilsem zaten atıyorum o dakika. Anladınız mı? Yani maç var mı'nın bir hiçbir anlamı yok. Maç zaten olacaksa ben hemen atıyorum. Varsa yani. Olacaksa derken kendim bahis almışsam. Bakın bu kanalı açtığımdan beri bir kuralım var kardeşlerim. Nedir? Kendi oynadığımız bahisi, oynamadığımız bahisi insanlara vermek yok. Bizim kuralımız budur kardeşlerim. Katıl butonu için gereken detaylandırmalar burada var. E, katıl butonunda verdiğimiz gördüğünüz gibi N B A maçı verdik. N B A maçımız kazanmıştır kardeşlerim. Ee, yine ondan önce Fenerbahçe maçını da verdik. Fenerbahçe maçımız da kazandı. Ee, pazartesi full geçtik kardeşlerim. Ee, şimdi yarının değerlendirmelerine başlayayım. Lazio Monza karşılaşmasıyla maçlarımızı yorumlayalım. Ben e, burada bakın bu perşembe günü olduğu için e, Lazio'da bir sakatlık görebilme ihtimalimiz olabilir kardeşlerim. Burada e, Monza'nın gol atabilme ihtimalini bekliyorum. E, burada şöyle bir tercihe gideceğim. Ev sahibi bir buçuk gol üstü diyeceğim kardeşlerim. Hani burada Lazio e, kazansa bile gol yiyebilir bu karşılaşmada. Maç iki buçuk üste gidebilir. O ihtimaller vardır. Ama ben iki buçuk üstten ziyade Lazio'nun atabileceği iki golü değerlendireceğim. Hani maç iki buçuk olacaksa iki golü Lazio'dan bekleriz kardeşlerim. Yani iki buçuk, ya bir maçtan üç gol beklemek büyük bir olaydır. Onu anlatmaya çalışıyorum sizlere. Elimizden geldiği kadar bir maçtan iki gol beklemeye daha çok. Onun da hani hangi tarafın atacağını bilirsek en azından daha güzel bir oran almak için. Yoksa yurt dışından oynayan kardeşlerim direkt bir buçuk üst alsın. Hani mesela. Yok ev bir buçuk, dep bir buçuğa gerek yok. Ya bakın ben her zaman ne diyorum? Benim hayat felsefem. Kardeşlerim kazansın bana bir on kazansın. Gelsin bana her gün bir on verecek adamın alnından öperim. Kazansın bana bir on kazansın. Yani maç veriyoruz. Yok o oranda bu orana oynanır mı da şu olur mu da bu olur mu da. Yahu kardeşim oynanır. Siz yeter ki kazanın. O yeşil yansın bana bir on ol yansın. Mesele değil. Damlaya damlaya göl olur demişler. Siz oynayın. En banko şekliyle oynayın kardeşlerim. En banko şekli. Ha biz riskli tercihlerde de kazanıyoruz. Ama nedir? Bir kazanırsın, iki kaybedersin. Şu olur, bu olur. Neticede bir istikrar yakalamak çok zordur. Özellikle iddianın yüksek oranlara Piyasadan çok düşüktür. Hadi yurt dışından yüksek oran oynarsın. Neyse. Ee, ama iddaa yüksek oranları çok kısıyor kardeşlerim. Hani favorileri falan o kadar kısamıyor. Gene kısık da hani. O kadar da kısamıyor ama e, yüksek oranlarda çok büyük kısıntılar yapıyor kardeşlerim. Real Madrid Cadiz müsabakasından kardeşlerim. Real Madrid Vallecano'ya çok kötü yenildi. Çok da kötü bir top oynadı. Vallecano sanki Vallecano Real Madrid oldu. Real Madrid Vallecano oldu. Hani e, gerçekten enteresan bir maç oldu. Ben bu maça hiç bulaşmamıştım o gün. E, ama Vallecano'nun bir sürpriz yapabileceğini bekliyordum. Vallecano'nun e, bu maçta öyle kolay kolay Real Madrid'e maç vermemesini bekliyordum. Zaten o yüzden bulaşmadım ki. Vallecano daha bir de yendi. Yendi ki öyle yani şansa bas, ba, bala kontrayla bilmem neyle değil yani. Bastıra bastıra yendi arkadaşlar yani. Top göstermedi Real Madrid'e yani. Şimdi bu Real Madrid'e nasıl güvenelim? Cadiz olduğu için güveneceğiz kardeşlerim. Hani burada e, artık bu dakikadan sonra Cadiz'e de verilecek bir puan e, Ancelotti'nin koltuğunu sorgulatmaya başlar. Hani öyle bir sorgulama henüz yok. Ama Real Madrid bildiğiniz gibi vefasız bir takımdır yani. Zidane'ı bile ne gönderdi adamlar yani. Hani ne kimler geldi, kimler gitti. Hani kimsenin gözünün yaşına bakmaz Real Madrid. Böyle Cadiz'e Madiz'e peş peşe kaybedersen ee, Real Madrid'de bunların telafisi çok çok zordur arkadaşlar. O yüzden ben burada Real Madrid'in handikaplı bir şekilde bu maçı kazanmasını bekliyorum. Handikapının bir otuz beş oranı var iddiada. Oldukça güzel, makul, değerlendirilebilir bir bahis olduğunu düşünüyorum kardeşlerim. Rayo Vallecano Celta Vigo karşılaşmasında. Az önce bahsettim, Rayo Vallecano Real Madrid karşısında. Bakın bu takımlarda şöyle bir şey vardır. Bakın bunu bizim Anadolu kulüplerinde de görürsünüz. Nedir? Ee, gelir mesela e, işte Yeni Malatya Spor gelir. Galatasaray karşısında aslan kesilir. Sonra gider işte ondan sonra ee, ne diyeyim size? Konyaspor'a yenilir. Fenerbahçe karşısında aslan kesilir. Gelir Çaykur Rizespor'a yenilir. Hani bu maç da öyle bir maç olabilir. Geldi işte Real Madrid'i eze eze yenen bir Vallecano var. Burada herkes tabii ki Vallecano'ya oynayacak kardeşlerim. Ee, e, ama Vallecano'nun oranı çok yüksek. Yani burada e, Celta Vigo'nun da e, bir direniş yapma olabil-, olabilitesi var arkadaşlar. O yüzden bu karşılaşmada ben şöyle bir şey düşünüyorum. Hani normalde Rayo Vallecano'nun şu oyununa Real Madrid'i bu şekilde yenmesine karşın Celta Vigo gibi bir takıma karşı böyle yüksek oran açılmışsa burada bir karşılıklı gol denenebilir. Yüksek orandan ev gol bir buçuk üsttür. Bakın olması gereken, ama ben açılan oranlara göre konuşuyorum. Yani bu insanları bir düşürme oranı gibi geldi bana. Hani burada Vallecano herkes izledi Real Madrid karşısında duman ettiler ortalığı. Hani burada herkes Celta Vigo, Celta Vigo karşısında şu anda e, en çok oynanan bahislerden biri Perşembe için Rayo Vallecano karşılaşması. Tabi burada Rayo Vallecano her türlü favori ama e, Celta Vigo da kardeşlerim öyle ufak tefek bir takım değil. Burada Celta Vigo bir gol bulabilir diyorum. Rayo Vallecano, Celta Vigo bir gol bulursa Rayo Vallecano her türlü bulur. Karşılıklı golü bu maçta sizlere öneriyorum kardeşlerim. Son olarak da Valencia Real Betis karşılaşmamız var. Ee, burada e, kornerlere gideceğim kardeşlerim. Hani Real Betis oldukça çok korner kullanan bir takım. E, ve korner pozisyonu yaratma babında bir futbol oynayan bir takım. Hem kanatlardan giriyorlar hem de ne bileyim hani e, defans oyuncuları da ver ha kornere top gönderiyor. Hani burada Valencia da korner konusunda sıkıntı yaratmayan bir takım olduğu için burada kornerlerin çıkabilme ihtimalini bekliyorum. Hani Valencia o kadar kanat oynayan bir takım değil ama Valencia da burada kornerlere destek verirse sekiz buçuk korner üstünü bir otuz dokuz gibi orandan siz değerli kardeşlerime öneriyorum. Lütfen videomuza beğeni, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ee, görüşmek üzere. Hoşça kalın kardeşlerim.